Kaldırık dolması.
Kaldırık dolması.
Evet.
Hı hı. Şu anda neyi hazırlıyorsunuz?
İçin malzemesini, soğanı doğruyorum.
İç soğanlar doğranıyor.
Beyaz un, normal un koyuyorsun. Bir su bardağı kadar. Bir su bardağı kadar da mısır unu koyuyorsun. Sıvı yağ koyuyorsun.
Evet.
Sütle birlikte onun karışım yapıyorsun.
Süt ne kadar?
Sütle bir su bardağı falan oluyor. Sıvı yağ da koyuyorsun. Yani yaklaşık o da bir su bardağı kadar diyebilirim.
Ayçiçek yağı mı?
Evet, bunu öyle bu şekilde karışım yapıyorsun. Sonra bunu hazırladığımız ormanlarda toplanan yaprakla
Saracağız.
saracağız. Karışım yapılıyor.
Peki toplandıktan sonra nasıl bir işleme tabi tutuluyor yani?
Kurutuyoruz bunu.
Kurutuyorsunuz değil mi?
Evet, kurutuyoruz. Ayıklıyoruz, kurutuyoruz.
He.
Sonra işte bunları bir yere saklıyoruz. Karton kağıtta. Kolide.
Kuru halde muhafaza ediyorsunuz değil mi?
Tabii. Hı hı. Tabii. Tabii yani yazın toplandığı zaman o şekilde yeşil olmaz olurken daha güzel oluyor.
Yeşil oluyor.
Hı hı.
Fakat kışın o imkan olmadığı için kuruması gerekiyor.
Evet yani. Bir bakıma konserve oluyor.
Onu da haşlayaraktan bu şekilde soğuk, yani sıcak suda haşlıyorsun, kaynar suda.
Hı hı.
Suyu kaynatıyorsun.
Ha, şu an haşlanmış vaziyetteler değil mi?
Tabii haşlanmış vaziyette, evet.
Kuru hali oluyor. Bu haşlanmış bir şekilde oluyor.
Evet.
Böyle. Bunu bu şekilde yapıp
Böyle bu şekilde.
böyle yaparız. Böyle sararak.
Şimdi neyi hazırlıyorsunuz?
Öbür tencereye yağ soğan yapacağız.
Bunun üzerine
Tamamlamasını yapacağız değil mi hep beraber?
evet.
Soğan çekeceğiz üzerine.
Doğrayacağız ince ince.
Soğanlar ince ince doğranacak. Soğanı pembeleşince.
Ölmesi için yani biraz öldüreceğiz.
Tabii, evet.
Öyle diyorsunuz.
Ondan sonra bunun üzerine döküyoruz.
Hı hı.
Üzerinden su çıkacak kadar suyunu koyuyoruz.
Üzeri kapanacak şekilde su olacak değil mi?
Tabii kapanacak kadar suyunu koyuyoruz.
Evet.
Kısık ateşte soğanı öldürüyoruz.
Evet.
Yani sıvı yağlı.
Su mu ilave ediyoruz?
Evet. Salçayı şey yaptıktan sonra, karışım olduktan sonra aldığımız kaldırıp yaptığı dolmanın üzerine bunu döküyoruz. Böyle. Üzerine açacak kadar su ilave ediyoruz.
1 tatlı kaşığı tuz.
Evet. Azıcık da süt ilave edersek
Daha mı güzel oluyor?
tabii.
Peki sütün özelliği ne? Süt koymamızın.
Sütün özelliği hem tat açısından hem yumuşak olma açısından. Tuzu koyuyoruz hazır olan kaldırık dolmasının üzerine.
Sarımsak sarımsak Yok onda çok koyma şu
Bu şekilde. Servise hazır, afiyet olsun.
Üstüne sarımsak koyup yenecek. Bayıldım. Yok.
Mengen'e geldiğiniz zaman her zaman bekleriz.